Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün yine efsane bir oyunla karşınızdayız. Tabii ki de taratatam. Boyama.
Challenge, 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 challenge.
Challenge. <laughs> Çok güzel tamamlıyor ya. Boyama diyorum, challenge diyor. Çok güzel. Ama bu sefer arkadaşlar başka bir boyayla yapacağız. Tabii ki her zaman yaptığımız e, kuru boyalardan değil, bu sefer sulu boya kullanacağız arkadaşlar.
Sulu boya.
Çünkü şimdi biz bunu kuru boyayla boyamak isterdik. Aslında güzel olurdu. Normalde ikimize de birer resim yapıyoruz ama bundan önce çektiğimiz videoda arkadaşlar yapboz yapmıştık. Onun hemen arkasında boyama resmi de var arkadaşlar. Bir tane Nasreddin Hoca resmi var arkadaşlar. Onu boyayacağız. Dedik ki bu sefer farklılık olsun, değişiklik olsun, sulu boyayla boyayalım istedik. Arkadaşlar bu şekilde sulu boyayı kullanarak boyayacağız dediğim gibi. Ee, bir önceki yapboz videomuzda izlemeyi unutmayın. Onun da linkini buradaki videonun açıklama kısmına eklemiş olacağım. Oradan kısaca ulaşıp videoyu izleyebilirsiniz arkadaşlar. İnşallah çok güzel yapacağız. İnanıyorum.
Amin.
Amin. Hadi o zaman başlayalım.
Amin. Pembe.
Pembe mi boyayayım?
Aha.
Tamam, pembe boyayayım. Arkadaşlar Emirhan boyayamayacağı için renkleri söylesin. Biz de ona göre hareket edelim. Arkadaşlar başlıyoruz. Taratatam. Suya bakın, çok güzel olmadı mı?
Evet.
Bir şey diyeceğim.
Evet.
Pembe de boya.
Tamam, Emirhan pembeyle başla dedi. O yüzden pembe alır. Aa, çok mavi kaldı sanki. Dur iyice. İyice böyle suya batıralım. Böyle.
Kırmızı.
Nehir maviyle başladı. Mavi. Aa, denizi yapacak. Ben ne yapayım Emirhan? Pembeyle.
Bak kırmızı.
Bir dakika elime çarpmayın.
Kırmızı mı yapayım?
Ehe.
Ama pembe dedin. Pembe çiçekleri yapalım mı?
Hı hı.
Çiçekleri boyayacağım. Bak mesela şurada laleler var. Hemen onu pembeye boyuyorum. Emirhan pembe dediği için pembe seçtim arkadaşlar.
Kırmızı da boyayabilirsin.
Tamam, bir tane pembe olsun, bir tane kırmızı o zaman.
Hı hı.
<laughs>
Yeşil de boyayabilirsin.
Şöyle. Yeşil mi?
Hı hı.
Güzel oldu. Ya da ikisini pembe yapayım, bunu kırmızı yapayım, değil mi?
Olur.
Değil mi? Bence daha iyi olur.
Olur.
Bunu pembe yapayım. Ama dikkat et, tamam mı?
Benim suyum.
Kolum sana çarpmasın. Kolum bana çarpmasın.
Çarptı.
<laughs> Yoksa taşar.
Ben çarptı.
Çarptı mı?
Hı hı.
Heh. Şimdi bunu temizleyeyim.
Kırmızı de.
Aa, bir de şu şeyleri falan yeşil olacak. O ince hemen altındakiler var ya. Onları da yeşil yapayım.
Yok, onlar kahverengi oldu.
Kahverengi mi? Ağaç değil ki o.
Ne?
<laughs> Onu yeşil yapalım.
Olur.
Yeşil de boyayabilirsin.
Evet.
Bir şey olmaz, benzer.
Şöyle alayım.
Batır batır batır.
Batır batır.
Benim suyum bitiyor.
Islatman lazım. Islatman lazım. İkide bir nemlendirmen gerekiyor.
Ben de şimdi burada.
İkide bir mi?
Evet. Bak ben bunu yeşile boyadım.
Senin boyaman daha güzel.
E çünkü ben yaşım olarak, yaş olarak senden daha büyüğüm. O yüzden böyle olması çok normal. Sen de yapa yapa öğreneceksin. Onu dağıt mesela hepsini. Ay öyle yapma.
<laughs>
Nehir. Öyle yapma bak bu. Bak şöyle ıslattın, tamam mı? Sonra birazcık mavi boyadan aldın. Şöyle yapacaksın bak. Gördün mü? Daha güzel oldu. Sen böyle yapıyorsun.
Arkadaşlar.
Kuru boya gibi yapıyorsun.
Ver.
<laughs> Öyle olmaz.
Bir şey diyeceğim. Kırmızı da boya.
Bunları da yeşil yapayım. Oy, bunları kırmızıya boyayacağım. Bu yaprakları yeşil olsun. Değil mi arkadaşlar?
Ha.
Böyle.
Olur.
Olur.
Ama ne?
Arkadaşlar önünüzü kapattığım için özür dilerim.
<laughs> He. Dikkat et.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Değil mi anne?
Bir şey olmaz.
Ama sulu boya biraz silinmiyor ya.
<laughs> Yiyeceğim seni. Şöyle boyadım arkadaşlar. Hemen burayı da.
Bir şey değil.
Güzel oldu mu?
Güzel olur.
Bak. Yaprakları yeşil yaptım.
Bu ne değil? Hazır.
<laughs> Bir tanesi bitti. Diğer çiçeği de Nehir yapsın Emirhan bence. Tamam mı?
Yok, siz şu yapraklarını yapın.
Yapalım mı?
Evet.
Tamam, sen bilirsin.
Yok, şurayı ben yapacağım.
Ay kırmızı, kırmızı, kırmızı.
O göl zaten. Nehir burası göl.
Anne kırmızı, kırmızı, kırmızı boya.
Ama orayı ben yapacağım.
Yok bu, bu şeymiş. Hani şey oluyor ya böyle bazı kurbağa şarkısı videolarında görüyorum şey böyle kurbağalar üstüne atlıyor böyle yaprak yaprak gibi bu alt kısım var ya hemen.
Nilüfer. Hmm, Nilüfer çiçeği.
Heh. Onun gibi bir şey. Bu da yeşil olacak.
Şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Kırmızı.
Ben kurbağa olmuştum. Zıpladım üstüne onu.
<laughs> Emirhan hayal gücü çok yüksek arkadaşlar. Çok geniş bir hayal gücüne sahip. Bunları kırmızı yapıyorum o zaman.
Olur, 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 olur.
Olur.
Ama hattını yapma.
Yok, orası yeşil olacak zaten.
Hı?
Bir dakika.
Zaten
Güzel oldu mu?
olmuş. Bayağı.
Yiyeceğim ya.
Ben...
Bir şey diyeceğim.
Turuncu.
Turuncu.
Oo süper bir renk. Tamam, turuncu. Arkadaşlar Nasreddin Hoca'nın şapkasını turuncuya boyayacağım.
<laughs>
Hı.
Bakalım nasıl bir şey olacak. Çekil bakayım. Çevirelim mi şöyle Nehir? Heh, bak böyle daha iyi oldu.
Bence.
Ay Güzel oluyor. Taratatam, taratatam, taratatam.
Hayır, benim kafamı siyah arıyor. Sen yanlış yaptın.
Arkadaşlar bir dakika.
Annem o saç değil.
Ama bu şapka.
Hayır,
Bak mesela bıyıkları var, onlar beyaz kalacak.
bir şey diyeceğim. Ama bizim bu, bu siyah siyah.
Evet ama saç siyah olabilir. Bu şapka.
Bunları boya, o kişiye de boya. Tamam mı?
Tamam mı?
Bu çok sulu oldu.
Arkadaşlar nasıl oldu? Ha?
Çok sulu oldu.
E sen çok sulamışsın o yüzden. Biraz kurutabilirsin.
Evet.
Peçetenle falan ya da.
Evet, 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 evet.
Hı. Arkadaşlar bakın şapkaların hepsini boyadım. Tabii ki Emirhan'ın seçtiği renkler bunlar. Bu şekilde boya, boya dedi. Ben de bu şekilde boyadım. <laughs> Unutuyorum cümlemi. Arkadaşlar Nehir de gölü boyadı.
Evet.
Çiçeklerimiz böyle oldu. Şimdi Nehir bu tarafa geçti arkadaşlar. Ben de Nehir'in boyadığı gölün üzerinden geçiyorum. Çok beyaz yerler kalmış.
Aha arkadaşlar, aha arkadaşlar.
Evet, orayı boyuyorum.
Aha, aha.
Bir de Nehir burayı boyamayı unuttum dedi. Burayı yeşile boyaması gerekiyordu. Çimenlikler var.
Hı hı.
Dur bekle. Nereye geçelim Emirhan?
Bir şey diyeceğim.
Ha.
Bu, dur. Bunu, bunu.
Kıyafetine geçeyim mi? Yeşil mi boyayayım?
Bunu, bunu. Ee, yeşil boya.
Tamam. Burada tesbih de var sanki. Tesbih mi bu? Evet.
Evet.
Bak.
Tespit.
Yeşil boya.
Bunu yeşile boyayacağım. Böyle rengarenk yapacağım ama, tamam mı?
Uğurlan hali.
Olur. Rengarenk olsun.
Hazır mı?
Evet bak.
Taştı.
Ay!
Mavi rengi bayağı güzelmiş ya, bakar mısınız?
Bu arada şeyime taştı.
Ne? Bir şey olmaz. Bak burayı da unutmuşsun.
Arkadaşlar resmimiz böyle oldu.
Taratatam. Nasıl olmuş?
İyi olmuş.
İyi olmuş. Bence güzel oldu ya.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ben ben kendilerimi beğenmedim.
Aha.
Mesela şunda.
Neden? Çünkü arkadaşlar Nehir fırçayı daha yeni yeni kullanmaya başladı. O yüzden bazı yerler güzel olmamış olabilir ama bence resim tamamıyla çok güzel oldu. Değil mi?
Burada arkadaşlar burada burada kardeşim şey yaptı.
Evet, Emirhan biraz yanlışlıkla siyah renkli fırçayı vurdu arkadaşlar.
Evet.
Neyse o da, o da yara, yara olsun.
Dedik ki evet. <laughs>
Adamın yarası olsun. <laughs> Güzel oldu ama.
Bu arada bakın simli yapıştırıcı.
Emirhan da onu Nehir kullanacakmış. Emirhan da nereyi boyadı? Şurayı boyadı. Bir de şurası mıydı?
Şura şura.
Şurası. Evet, burayı boyadı.
Bir de şura bak.
Böyle oldu arkadaşlar.
Şura mı şura mı?
Arkadaşlar ee, bir önceki videolarımızda boyama videolarımızın linkini aşağıdaki açıklama kısmına bırakmış olacağım. Ee, Instagram hesabımızın linkini de bırakmış olacağım. Daha önce çektiğimiz videoların linklerini de bırakıyorum arkadaşlar. Oradan daha kolay, daha kolay ulaşıp e, linklere tıklayarak videolarımızı izleyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı.
Nerede?
Umarım beğenerek ve severek izlersiniz.
Umarım izlersiniz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.